Yüksek Elo ve burası Tao'nun evi değil. <laughs> Girişimiz süper oldu. Bugün Yüksek Elo'dayız. 145 LP'yiz. Grandmaster olmaya çalışacağım. 250k Azir, 30k Master bir Malphite, 171k Viego, 222k Ezreal. Nicklere bir bakıyorum. Tanıdık kimsecikler yok. Nedense daha yeni oyunun sesi gelmiyordu. Ben de anlamadım sebebini. Karşımızda Master 155 kazanma oranlı bir Malphite var. İkinci ekranım olmadığı için onları size gösteremiyorum ama rakip takım Elmas 2, Elmas 1, Elmas 2, Master 158 kazanma oranlı bir Soraka. Q yeteneğiyle başladım. Girdim rün ve şazilmini sağ tarafta görebilirsiniz. Şöyle bir bakalım kayıt açık mı? Tamamdır, her şey normal duruyor. Q'muzu attık. Otomatik saldırı. Bir tane daha Q, otomatik saldırı. Güzelce dayağını yedi. 5 altın. İstediği kadar kaya yuvarlasın, sıkıntı yok. Pasiften can çalabiliyoruz. Üzerine Doran kalkan sayesinde bayağı bir iyileşme geliyor. İlk kan döküldü. Hadi bakalım. Grandmaster olabilecek miyiz? Adam Malphite'ı last pick'ten alabilmek için o kadar çok takas attı ki. Hani dedim counter'layayım, olmadı abi. Baltayı kötü attık. Burada bir yerde Viego gelebilir artık. E'mizi atalım. E'yi her zaman gelip değdirmen gerekiyor. Çok fazla hasar veriyor çünkü. Güzel. O hasarı yememem lazımdı değil mi? Üzerine koridor da kötü. Bir tane potu basalım. Flash'ını aldım, güzel. Yürek yemiş ya kardeşim. Flash Ignite atıyor. Viego da geldi. Şöyle yapalım mı? Bunu alayım. Buradan bunu alayım. İlerleyelim. Nedense oyunun sesi azmış gibi geliyor. Umarım size de az gelmiyordur. Birazcık daha arttırayım. Bu sefer de çok fazla gelir diye korkuyorum. Hadi beraber gidelim Lee Sin. Az bir şey minyon kaybedebilirim. Almış bile. Burada olabilir. Lee Sin insan der ki şu Olaf kardeşime bir yardımcı olayım. O kadar Malphite'ın flash'ını aldık falan. Bu eleman bir de AP kasıyorsa çok sıkıntı yaşayacak hani. Olaf'ı kesmesi öyle kolay değil. E ile son vuruş yapabilirsiniz. Eğer tank kasarsa E fullleyeceğim. Duruma göre. Minyon kaçırmaya devam etsin. Minyon da bayağı üstün. Onu da söyleyeyim ama farkı açabiliriz. Sıkıntı yok. Ben nedense bir mouse'uma alışamadım ya. Halbuki kendi mouse'um yani. Her zaman kullandığım şey. Farklı bilgisayardayım bu arada, bilmeyenler için farklı bir evdeyim. Onu zaten önceki videodan anlamışsınızdır. Tamamdır. Yine güzelce dövdük. 5 altın. Bay bay.
Neden böyle agresif bir sıçra attım? Q'yu neden beklettim? Hepsini anladınız değil mi? Anlamadıysanız Q'yu hemen atmıyorsun abi. Adam dodge'lamak için sürekli sağ sol yapacaktır. Bak burada minyon farkını da kapatıyorum ufaktan. Önce E'ni atıyorsun. Sonra adama yaklaştığında Q'nu atmaya başlıyorsun. Hızını al olduğu için rünlerden kaçma ihtimali sıfır. Tam olarak burada minyonu da eşitledik. Skorda öndeyiz. Bir güzel kazanacağız. Ben Grandmaster olmak istiyorum kardeşim. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Atanlara çok teşekkür ederim. Mükemmel destekliyorsunuz kanalı. Burada bir de aniden 6 olacağız. Daha da güzel olacak. Keşke baltayı kaçırmasaydım. Viego gelebilir. Oğlum adam çok yüreklendi lan. 6 oldu bile. Aa, burada ben 6 olamayacağım ama ya. Satmayalım. Bir de üzerime üzerime geliyor. Kardeşim onu bir alın ya siz. Ultiyi de kaçırdı zaten. Güzel. Ben basarım aletimi, sakınma. Bu oyunu fena taşıyacağız ya. Bu ev bize uğurlu geldi arkadaşlar. Oyun kaybetmiyoruz. Tamam, nazar değdirmeyeceğim. Jinxlemeyelim hemen. Hemen kule altınımızı aldık. Bir sürü minyon kaçırıyor. Çok üstünüz. Dümdüz taşıyacağız oyunu. Hız kesenli bir olaf yapacağım. Hem hız kesenli adamın hareket hızını çalacağız. Hızını aldan bize hareket hızı gelecek. Çok iğrenç bir build'imiz var yani bak. Eşyaları görüyorsun, aldım. Koşuyorum. Bir tane de totem alalım. Vadi çıkıyor, vadi alalım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız, güzel. Saçım başım dağınık geldiyse onun için de kusura bakmayın. Elimden geldiğince yakışıklı durmaya çalışıyorum sizler için. Buradan 5 altın alamadım. Arkadan bir gidelim Malphite'a. Ultisi de yok zaten. Bir güzel bayılsın. Ama totem atmıştır. 5 altın. Minyonları kaçıracağız ama Malphite'i keseceğiz. Herkes gelmiyor. Ultisini bastı. Hadi Xerath. Hadi Xerath. Soraka'nın ne işi var burada? Bir daha gözü açılırsa güzel olur diyecektim. Açıldı. Bedavadan 200 altın. Üzerine buradan mana yenileyeceğiz. Harikayız abi. 5 altın. Soraka şu an trollüyor mu anlamadım ben. Tamam, bu oyunu bedavadan kazandık gibi. Vadiyi de erkenden açacağım ya. Tempo vadi olacak bu. Otomatik saldırı W. Tamam, vadimiz bitiyor.
Ultimi attı lan Viego. Hız keseni bitirdim. Tatlıyız. Güçlüyüz. Bak gitmiş armor ayakkabısı almış kendine. Kazanma oranımız %65 falan oldu. Bayağı iyi. Hele bu elolarda yani. Bu aralar videolara da güzel like geliyor. Güzel abone gelmiyor ama güzel like geliyor. YouTube'un bir garipliği var işte yani. Kafasına göre öneriyor. Malphite bota inmiş. Salmış burayı. Otomatik saldırı W. Buradan 5 altın. Bence bensiz oynamayın. Bot lane'i izlemek istiyorum. Viego. Oyundaki kuleyi alıyoruz. 575 altın. Oğlum Vayne ne lan böyle? Harbiden Terminator Mert. Bayağı iyi oynadı. Bir de 600 altın alalım. Otomatik saldırı W. Bak bu animasyon iptalini her zaman yapıyorsun, önemlidir. İki maça Grandmaster'ız. Tekrardan geldi eleman. Da bana oynar mı acaba? Şöyle bir ormanına gidiyormuş gibi yapacağım. Arkada bekleyeceğiz. Ama Soraka niye geliyorsun ya? Soraka TR1 Dünya 25 ama oynayamıyor eşek yazmış. 4 tane E yaptık. 3 tane Q yaptık. Base'imizi atıyoruz. Ayakkabı olarak bundan alacağım. Bir tane daha hatta zırh eşyası alalım. Bu ejder önemli. Bir tane kaptırmışız zaten. İkinciyi kaptıramayız. Geliyorum, pingini atıyorum. Terminator Mert'in üzerine oynarlar. Geliyorum, az yavaş oynayın. taoWB yetişiyor. Hadi. Bu ne abi? Umarım ping atmayı salar ya. Orada kötü oynamış olabilirim ama yani. Ejderi çaldı, güzel. Güzel. Bedavadan 200 altın. Şu an Xerath her şeyi bana yükleyecek, izleyin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir rakip katledildi.
Helal Lee Sin. Hem ultisini aldık hem sıçrasını aldık. Daha ne olsun. Ama benim de ona güçlü sirdar büyüleri harcadım hani. Ultimi hayaletimi basmamam gerekiyordu. Güzel ama Viego da gelemiyor. Ben burayı yarar geçerim. 600 altınımız cebimize giriyor.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir.
Bizim takımda birisi satıyor ama anlamadım. Bu ne böyle?
Buraya kadar. Seriye bağladı.
Xerath kafayı yedi ya. Sanırım sürekli beni takip edecek. Sen de Malmortius çekeceğim bu arada. Sonrasında ölümsüz olacağız. Malmortius'a çok gerek var mı bilmiyorum ama olabilir. Bu da Viego gelebilir. Şuraya bir totem.
Durdurulamıyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Xerath şu an bilerek mi yapıyor peki, benim lane'lerime geliyor? Güzel.
Rakip aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Abi şu vadiyi açalım ya. Üzerimde kaldı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Güzel.
2'de 2.
Helal lan.
Takımından biri katledildi.
Ölmemem gerekiyordu ama ya. Tamamdır. Sihir çene aldım. Buradan bunu aldım. Baba onu da çaldırdı. Bu arada arkadaşlar günleriniz nasıl geçiyor? Mutlu musunuz? Az bir şey konuşalım sizlerle de. Böyle bir oyunu kaybedersek gerçekten üzülürüm. Ezreal bayağı tryhard ve ölmüyor karakter nedense. Geldim.
Bir rakip katledildi.
Seri yerle bir. Bir rakip katledildi.
Malphite buradasın bence.
Aman vermiyor.
Çünkü ben olsam oraya saklanırdım. Bir anda like'ınızı yapıştırdınız.
Takımından biri katledildi.
5 altın.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Azir'in kulesi güzelmiş. Viego doğdu. Totem bilerek attım Viego'nun geleceğini görebilmek için. Bye bye.
Bir rakibi katlettin.
İyi ki Olaf almışım diyorum ya. Gerçekten oyunu kazandıran bir karakter. Buradan ne alalım? Kendiye gerek var mı acaba? Ya da bundan alsam. Aa, bize mi küfretti lan? Anasını biptimin balağı, baptal borospu bevladı.
Bir rakip katledildi.
Arzbi. Güzel güzel. Tertemiz kazanıyoruz oyunu. LP'mizi alacağız. 2 maç sonra da Grandmaster olacağız. Bu aralar çok sık Olaf atıyormuşum gibi gelebilir ama Olaf oynamayı çok seviyorum.
Takımın bir kuleyi
Böyle bir arkadan gidelim bu arkadaşlara.
buraya kadar. Rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Yani oraya daha fazla oynayamıyorum ya. Üzgünüm.
Buraya kadar.
Xerath'cığım yine tilt olsun da.
Rakip üçledi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi benden uzak durun lütfen. Evet, 2 tane ejder verdik, bir tane aldık. Allah'tan bizim ejder en güçlü ejder. Yani sıvışma veriyor, iyileştirme kalkan gücü veriyor. Bu adamın kalkanı var, benim kalkanım var. Thresh'in kalkanı var. İyileşebiliyoruz aynı zamanda. O Soraka'nın üzerine ulti gidiyor.
Bir rakip katledildi.
Oha. Yine Azir'in kulesi dikilmiş. Gerçekten mouse kullanması çok zor ya. Mousepad'i diğer oyun değiştireceğim. Şimdi burayı nasıl alacağız? Azir'in kulesi düşüyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Ama 100 defa da basma ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Benim ölmemem gerekiyor Viego'ya.
Takımından biri katledildi. Aman verme.
Güzel. Viego'yu ölsem Viego bizim takımı keser yani. Ben de bu arada Xerath'ı raporlayacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım like'ınızı atmışsınızdır. Abone olup yorum bırakmışsınızdır. Farklı bir evde bu kadar oluyor arkadaşlar. Elimden geldiğince sizleri videosuz bırakmak istemiyorum. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Kalp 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 kalp. Artı 22 LP geldi. 167 LP olduk. Olaf ile kazandık. Şöyle bir bakacağım. 11-8, 14.300 altınla oyundaki en yüksek altını bir güzel kastık. Demek ki Olaf taşıyabiliyormuş oyunu, değil mi? Görüyorsunuz yani yüksek elodayız. Gelen LP de arttı. Hoşuma gitti bak. Challenger olacağız. Hasar tablosuna geldiğimizde 26.947 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Bir de şuna bakacağım. Kulelere toplam hasarda 9600'de gecekondu diktik. 10.000'i geçmediği için gecekondu oluyor. Kapanışı yapalım. Tekrardan söylüyorum, gününüz mükemmel geçsin. Ben çok eğleniyorum. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlar beni maddi olarak süper destekliyorsunuz. Şöyle bir kalp, şöyle bak. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Yorumda başka hangi şampiyonlar gelsin, hangi build'ler gelsin lütfen yazın. Sonraki sorunsalda görüşürüz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye. Size bir de Tanjiro figürümüzü gösterelim. Tatlış mı? Çok güzel. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bye bye.